Merhaba sevgili seyirciler, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Allah izin ederse inşallah bugün balkabağı kurabiyesi yapacağız. Bunun için de malzemelerim şöyle 3 dilim balkabağı temizledim. Rendeleyeceğim bunu. O yüzden şöyle miktarını göstermek için rendelemeden şöyle bir göstereyim dedim. Ve bu bal kabağı için, yani bu bal kabağının içi için 2 yemek kaşığı şeker, toz şeker, 1 çay kaşığı tarçın ve 1 su bardağı da ceviz. Bunlar ayrı. Şöyle bunları ayırıyorum. Ve şimdi hamuru içinde, kurabiyenin hamuru için bir tane yumurta, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı pudra şekeri ve 200 gram da tereyağı, 200 gram tereyağı. Hani ölçmedim ama 200 gram kadar var. Ondan sonra ve aldığı kadar da un. Bir pakette kabartma tozumuz var. Ve şimdi bunları hemen kabaklardan başlıyorum rendelemeye. Evet, kabaklarımızı rendeledik ve tavamıza koyduk. Ve şimdi hemen ocağımızı açıyoruz. İlk etapta şekerini koymuyorum. Suyunu bırakıyor. Suyunu çektikten sonra şekerini koyacağım. İlave edeceğim yani. O yüzden şimdi kabaklarımızı pişirmeye başladım. Evet, kabaklarımız pişerken biz de hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ve şöyle bir adet yumurtamızı şöyle yoğurdumuzu 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 200 gram kadar tereyağı. Şimdi bunları bir güzel karıştıracağım. Evet, kabaklar suyunu çekti. Ve şimdi hemen şekerimizi ilave ediyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı şeker. Çünkü kabak da tatlı olduğu için, hamuru da şekerli olduğu için çok fazla gerek yok. Sadece hani 2 yemek kaşığı yeterli oluyor. Şöyle karıştırıyorum. Ve bal kabağı çok hızlı pişiyor. Çok uzun bir zamanını almıyor insanın. Hızlı bir şekilde pişiyor. Ve şimdi tarçınımızı ilave ediyorum.
Evet. Tarçını seviyorum şeylerden. Tatlılardan güzel oluyor. Evet. Şimdi cevizimizi de ilave ediyoruz ve kapatıyoruz. Cevizi en son ve pişirmiyoruz. İlave edip kapatıyoruz. Evet, şimdi malzemelerimizi böyle bir güzel karıştırıyoruz. Ve kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Pudra şekerimizi de ilave ediyoruz. Bütün malzemeleri şöyle bir güzel karıştırıyoruz. Ay dur. Ben bir yemek kaşığı kadar da sirke. Unuttum bak sirkeyi. Bir yemek kaşığı da sirke. Sirke kıyır kıyır oluyor. Böyle. Şöyle. Bir yemek kaşığı yeterli olur. Evet. Şimdi ölçülü bir şekilde usul usul unumuzu ilave edeceğiz. Evet, hamurumuzun yumuşaklığı bu kıvamda olacak. Böyle. Ve hamurumuz oldu. Çok da güzel görünüyor. Şimdi yapım aşamasına geçeceğiz. Evet, şimdi kurabiyelerimizi şöyle küçük bir parça alıyoruz. Bir ceviz büyüklüğü kadar. Şöyle ortasını açmaya başlıyoruz. Burada bir çukur oluşturacağız. Şey gibi, içli köfte gibi. Ve hazırladığımız içi, kabaklı içi koyuyoruz içine.
Şöyle yavaş yavaş kapatıyoruz. Delinmeden, taşmadan. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunları şöyle koyuyorum ve birazdan da ikinci aşamasına geçeceğiz. Yine aynı. Evet, şimdi kurabiyelerimize şekil vermeye geldi sıra. Şöyle pamuk ipliği olacak. Pamuk ipine olmasına dikkat edin arkadaşlar. Şöyle doluyoruz ipimizi aralıklarla ve şuradan kesiyoruz. Şöyle bağlıyoruz. Bir küçük düğüm atıyoruz. Sonra ters çeviriyoruz. Ve çevirdiğimiz şöyle tam ortaya gelecek şekilde karanfili takıyoruz. Şimdi tekrar gösteriyorum. İpi şöyle koyuyoruz. Sonra karşıdan, sonra az yandan, böyle azıcık yandan kaydıra kaydıra böyle gidiyor. Ve kesiyoruz. Küçük bir düğüm atıyoruz şimdi. Evet, kurabiyelerimiz hazır ve şimdi fırına gidiyor. Fırınımızı önceden ısıttık ve şimdi fırınımıza pişirmeye gidiyor kurabiyelerimiz.